Arkadaşlar ben şu an gerçek emzik emiyorum. Eskiden emzik şeker almıştık. Bunun tozu duruyor, ona batıracağım, tadına bakacağım emziğin. Allah. Şaka yaptım. Bu şeker emzik. Hadi siz de emin. Yani ağzınız tatlansın diye diyorum. Batırmayın. Batırmadım, istediğiniz gibi yiyin. Batırarak yiyenlerden. Batır. Arkadaşlar batıramıyorum. Arkadaşlar batıramıyorum. Mayo. Heh, bayağı bir tozlandı. Heh, yiyin. Nam nam nam. Ben de yiyeyim. Emzikle biraz ekşi oldu. Normalde tatlı. Normal toz kok. Arkadaşlar koklasanıza. Ah. Bayağı bir ekşi ama. Ama emzik şekerle birlikte birazcık ekşi oluyor. Ama ben ta normalde tatlı diye yiyeceğim. Ay, yemek istemiyorum arkadaşlar, görüntüye bakın. Arkadaşlar şu an Alpet'imin kılıfına dökülüyor. Yiyeyim. Iıı. Ekşi. Aşırı ekşi. Ah! Arkadaşlar bu arada hmm, ama neyse. Arkadaşlar depolama alanım bitiyor. Benim videoyu kapatmam lazım. Uzatırsam depolama şey çıkar.